Herkese merhaba. PHP yazılım güvenliği derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde de düz PHP'den çıkarak Laravel Framework'ünde güvenlik zafiyetini inceleyeceğiz. Konumuz Laravel Framework'ünde SQL Injection zafiyeti nasıl meydana gelebilir? Şöyle söyleyeyim size, Laravel zaten kendi içerisinde kullandığı Query Builder'ı olsun, ORM yapısı olsun, zaten SQL Injection'ı önlüyor bize. Ancak biz Laravel'i kullanırken ham sorgulara, yani raw query dediğimiz metotları kullanarak yine sorgularımızı yazarsak yine bir SQL injection olabilir. Yani şunu söylememiz gerekiyor. Biz Laravel'i kullandığımız zaman Laravel olan her projede SQL injection olmaz diye bir şey yok. Yani framework kullandık, Laravel kullandık, SQL injection olmaz diye bir şey yok. Ha, şuradaki önemli olan konu şu. Laravel'i kullanırsın ama doğru bir şekilde kullanırsın. Güvenliğine dikkat ederek kullanırsın. İşte ORM'sini kullanırsın, Query Builder'ını kullanırsın, parametre sorgularını kullanırsın. O şekilde tamam, SQL injection'ı önlersin. Ama sen Laravel'i kullanıp yine sana dokümantasyonunda da önerdiğinin dışına çıkarsan yine SQL injection'a maruz kalırsın. Biz de bunun bir örneğini yapalım bugün basitçe. Şurada ben öncelikle kendi daha önceden oluşturduğum bir projem var. Basit bir proje. O proje üzerinden göstereceğim. Yeni bir sayfa oluşturup. Daha önceden yazdığım route'lar da burada var. Bunlara o yüzden takılmayın. Yeni bir sıfırdan proje oluşturmak yerine yazdığım projeye ek bir sayfa oluşturup size göstereceğim. Daha önceki PHP derslerimizde de yaptığımız senaryoyu uygulayacağım. Bir tane sayfamız olacak. Get parametresi taşıyacak. Detay sayfası olacak. O detay sayfasında SQL injection üzerine konuşacağız. Ben öncelikle sayfalarımı oluşturayım. Daha sonra veri tabanı kısmını inceleyerek ilerleyeceğiz. Bizim sayfalarımızı oluşturduğumuz alan Resources kısmı, Views'in içerisinde. Şurada Resources'ın içerisinde Views. Views'e geliyorum. Buraya test.blade.php dosyası oluşturacağım. Yani benim burada veri tabanındaki verilerim listelenecek. Bu kısımda listeleyeceğim. Daha sonra burada da bir detay sayfası yapacağım. O şekilde kullanacağım. Bunun için burada öncelikle benim bir tane veri tabanım var. Veri tabanı yapımı da göstereyim size. Şöyle bir veri tabanı var. Migration dosyamdan göstereyim. Name, title ve institute dediğimiz verileri tutuyor. Ben burada verilerimi listeleyeceğim. Name'leri listeleyeceğim. Bu test sayfasında name'leri listeleyeceğim. Ve burada ID parametresini detay sayfasına taşıyacağım. Böyle bir örnek yapacağım. Hemen yazalım.
Şöyle for each'imi de buraya oluşturayım. Tabii ki hepsinden önce bir route'umuzu oluşturalım. Sırayla gidelim. Teacher test olsun sayfamız. Test sayfamız olsun. Bu test sayfamızı direkt verilerimizi listeleyeceğiz. Teacher controller'ını kullanalım. Ve metodumuz da test olsun. Metodumuzun ismi list olsun. List diye bir tane metot tanımlayayım burada. Bu şekilde route'umu oluşturayım. Daha sonra evet, bu şekilde. Daha sonra burada verilerimi listeleyeceğim. For each ile. Ondan önce tabii ki controller'ımda metodumu oluşturayım. Bu controller'ımda, teacher controller'ımda list metodunu tanımladım. Bu list metodunu burada kullanayım ve SQL sorgumu burada yazayım. Bunun içerisinde public function list db list adında bir tane değişkenim olsun. Laravel'in db kütüphanesi var. Bakın db. Bu db kütüphanesini kullanacağım. Ve buradaki Laravel'in db kütüphanesinde tanımlanan select metodunu kullanacağım. Bu bizim raw SQL query yazmamızı sağlıyor. Yani ham SQL sorguları. Yani bu şekilde select from teachers diyeyim. Buradaki tüm teacher'ları, tablosundaki tüm verileri select etsin. Ve bizim oluşturduğumuz test view ile bunu göndersin. View'imiz neydi? Test'ti. Buradaki view'imize göndersin. View'imiz test'ti. Bu verimizi db list değerimizi bu şekilde göndersin. Yani test blade'imize bu sorgu sonucundaki değeri gönderecek ve biz db list ile bunu burada for each döngüsüyle döndüreceğiz. Db list as list olsun. Burada şu şekilde list'ten gelen name değerini yazdırayım. Ve şimdi test sayfamı bir görüntüleyeyim. Burada bir hata aldık.
Test sayfamız. Test blade'imiz. List name teacher controller. Evet, tekrar kontrolünü sağlayalım. Şu list metodumuzu tabi yanlış kısma yazmışım. Gözümden kaçmış. O yüzden metodu bulamıyor. Şimdi tekrar yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi biz test sayfamızda tüm name'leri listeledik gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın, şimdi ben bu name'lere tıkladığım zaman şöyle bir şey yapacağım. Bu name'lere tıklandığı zaman benim oluşturduğum bir başka view'e gitsin. Yani şöyle bir tane daha route oluşturayım. Test list adında bir tane sayfam olsun. Bu sayfamda benim ID değerini parametre olarak alsın burada. Öyle bir işlem yapalım. Bunun da metodu test list olsun. Buna bir de name verelim. Route'da kolay kullanabilmek için. Test list adında bir route'umuz name'ini verelim. Bu şekilde bir test list sayfamız olsun. Buraya gelelim. Test list nokta blade nokta php dosyamızı da oluşturalım. Burada çok basit bir şekilde ben verimi çekeceğim. Ondan önce tabii ki ilgili fonksiyonumu burada yazayım. Şöyle bunu kopyalayalım. İsmini test list yapalım. Bu tabii ki request'ten gelen değeri alacağından dolayı request kütüphanesini buraya çağırmamız lazım. Fonksiyona parametre olarak vermemiz lazım. Şimdi bunun gideceği view test list view olacak. Gideceği değişken de test list olsun. Bu şekilde. Bunun yapacağı şey, şuradaki view'imde tanımladım. Tamamdır. Controller'ım tamam. Şimdi bunun yapacağı şey, bir tane şartımız olacak. Bizim verilerimizi listeleyecek ama burada da göndereceğimiz ID'ye göre listeleyecek. Şöyle şurada ID'mizi tanımlayalım şurada. Burada oluşturduğumuz test list sayfasına gidecek ve parametre olarak burada listten gelen ID'yi alacak. Bakalım, tekrar kontrol edelim. Bakın, üzerine geldiğimiz zaman sol alt köşede mesela Eray ismine geldiğimiz zaman test list 1 şeklinde gidiyor. Bakın, bu şekilde. Yani parametremizi gönderiyoruz. Biz test list blade'ine bu parametreyi gönderiyoruz. Daha sonra bu parametreyi burada controller'ımızda yakalayıp kullanacağız. Where id eşittir Ne yapacağım? Burada şuradaki bunları çift tırnağa dönüştüreyim. Burada bir çakışma olmasın. Burada tek tırnaklarımı açıyorum ve bu ID kısmına ben request'ten gelen ID'yi gönderiyorum. Bakın, request'ten gelen ID. Ben burada test sayfamda bir request'ten ID'yi gönderiyorum. Bakın, test list blade'ine ben bu ID'yi gönderiyorum. Bu get parametresi olarak gidiyor. Ben bu get parametresini burada request'ten yakalıyorum ve bu sorguma dahil edeceğim. Ediyorum gördüğünüz gibi. Bakın, dikkat ederseniz hani düz PHP'de de yazdığımız gibi ID sütununda ben direkt get'ten gelen, yani request'ten gelen değeri direkt gönderdim. Bakın, tırnaklar içerisinde direkt gönderdim. Ve bu şekilde bir SQL injection zafiyeti söz konusu oldu. Hani nasıl düz PHP'de şöyle yapıyorduk. Get'ten gelen ID'yi alıyorduk vesaire. Aynı olay bir de buradaki request eşit. Şimdi ben bunu burada kullanayım. Nasıl göndermiştim? Test list diye göndermiştim. Burada da title'ı name'i çekelim. Bakalım. Nesne değil. Ha, tabii şunu bu şekilde kullanmayalım. Şöyle göstereyim direkt. PHP alanlarımı başlatayım. Bunu bir array olarak döndürelim. O yüzden pre etiketlerimi açayım. Array'im düzgün görünsün. Print r'la ben test listin içerisindeki her şeyi print r'la bir göstereyim. Yani ben burada controller'ımda test listle tüm verimi gönderiyordum. Bakalım şimdi. Array'e tıkladığım zaman bakın array'in tüm bilgilerini bana getirdi. Yani buradaki ID'si 1 olan, yani ID'si 1 olan değerin bilgilerini getirdi. O da array diyor. İşte 2'ye tıkladığımız zaman ID'si 2 olan testin bilgilerini getiriyor bize. Şimdi biz ne yapıyorduk böyle bir sorguda? Hani burada bir tane veri bize getiriyor, değil mi bu sorgu sonucunda? Ama biz bu sorguyu bozabiliyorduk. Şurada göster, daha önceki derslerimde de, SQL Injection derslerinde de anlattığım gibi bu şekilde request'ten gelen değeri direkt sorguma parametre olarak gönderirsem ben ne yapıyordum? Buraya geliyordum. Bir tane tek tırnak gönderiyordum. Or 1 Eşittir 1'i buraya yazıyordum ve bu şekilde SQL sorgusuna müdahale edebiliyordum. Bunu burada yapmamız için yine bir engel yok. Çünkü request'ten gelen değer yine sorgumuza herhangi bir filtreden geçirilmeden direkt olarak dahil ediliyor sorgu içerisinde. Ben o yüzden bu sorguya müdahale edebiliyorum. Bakın şimdi burada bir tane veri listelenirken ben geleceğim. Or 1 eşittir 1'i burada tekrar göndereceğim. Bakın or 1 eşittir 1'i gönderdiğim zaman sorgum bozuldu ve gördüğünüz gibi tüm verileri bana getirdi. Yani olay burada yine SQL injection'a dönmüş olduk. Yani ne oldu? SQL injection gerçekleşti. Bakın normal bir tek tırnak gönderdiğimiz zaman da sorgu bozuluyor gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha tek tırnak olduğundan syntax hatasına düşüyor. Yani biz SQL injection'ı bu şekilde Laravel projelerinde de rastlayabiliriz. Bu Laravel'in de önerdiği bir kullanım değildir. Çünkü kendisinin ORM yapısı var. Evet, Query Builder'ı var. Yani hatta bunu da kullanıyorsanız yani PDO parametre bağlama yöntemini kullanabilirsiniz. Bizim düz PHP'de de bildiğimiz gibi, PDO'da kullandığımız gibi bunu burada da uygulayabiliriz. Zaten bu Laravel'in üstüne basa basa kullanmayın dediği yöntem ki dokümantasyonunda da bunu bahsediyorlar. Bakın şuradaki database'e gelirsek Getting Started alanında ben burada neyi kullandım? Bakın şuradaki Running SQL query'lerde bize DB kütüphanesinde select, update, insert, delete gibi metotları bize sunuyorlar. Bakın bizim raw SQL query'ler yazabilmemiz için. Bakın burada da parametreli kullanımı öneriyorlar SQL injection için. Bak dokümantasyonunda da bunu söylüyorlar zaten. Bakın bu şekilde SQL injection'ı önlemek için sen select'i kullanıyorsan da PDO parametre bağlamasını kullan diyor. Biz de bunu yapalım. Şimdi buradaki SQL injection'ı bu şekilde önleyelim. Şunları siliyorum. Şunu da tekrar en başa tek tırnak olarak dönüştürelim. Bu şekilde buradaki kullanımı yapalım. ID daha sonrasında bu şekilde kopyalayayım buradan direkt. ID'yi alayım. Buradaki bir yerine ne olacak? Request'ten gelen ID'yi göndereceğiz. Şimdi tekrardan kontrol edelim zafiyetimizin varlığını. Bakın verilerimiz geliyor. Tekrardan or 1 sorgusunu gönderdiğim zaman herhangi bir ekstra veri akışı gerçekleşmedi. Yani güvenlik zafiyetini burada önlemiş olduk. PDO parametre bağlama yöntemini kullanarak. Eğer bu şekilde raw SQL query yazacaksanız, yani ham SQL sorguları yazacaksanız da PDO'nun parametre bağlamasını yine kullanmanız gerekiyor. Ancak şunu tekrardan söyleyeyim. Eğer veri tabanı işlemleri yapacaksanız zaten bu şekilde kullanmanıza gerek yok. Bakın benim daha Önceden yazdığım sorgulara bakarsanız buradan örnek göstereyim. Ben modelden SQL sorguları yazmışım. Gördüğünüz gibi. Veya eğer DB'yi kullanacaksanız da, bu DB kütüphanesinde kullanacaksanız da bakın burada Query Builder'ı var Laravel'in. Bu Query Builder'da bize örneğin şuradan select kısmına tekrardan gelelim. Buradan bir select sorgusu açalım. Select statement. Bakın DB'den table metodunu kullanarak ilgili tabloya bağlanıyor. Daha sonra select'i bu şekilde kullanıyor. Bu zaten kendi içerisinde SQL injection'ı önleyen yapısı var. Burada üstüne basa basa tekrardan dokümantasyonda bahsediyor. Raw SQL query'ler kullanacaksanız SQL injection'a dikkat edin diye. Yine Laravel'in kendi ORM'si var. ORM yapısı var. Mesela örneğin buradan da bir select statement açalım. Örnek bir select sorgusu. Bakın modelden select sorgusunu bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Benim de burada kullandığım gibi model üzerinden de SQL sorguları çalıştırabiliyoruz. Bu zaten kendi ORM yapısı, Query Builder'ındaki kullandığı yöntemler SQL Injection için güvenli. Ben burada örnek olarak neyi nasıl yanlış yaparsak sonucu ne olur onu göstermek için böyle bir örnek yaptım. Laravel'de SQL Injection nasıl olabilir? Yani bizim amacımız sonuçta bir yazılımı incelerken güvenlik kısmına bakacaksak bunun varlığından haberdar olmamız lazım. Yani şu algıdan çıkmamız lazım. Laravel kullanılmışsa bu projede zaten açık yoktur, SQL injection yoktur. Bir kenara atmamız lazım. Bizim buradaki şu yaklaşımı bilmemiz lazım. Zaten biz bu yaklaşımı PHP yazılım güvenliği derslerinde de sıklıkla anlattım. O yüzden bu yaklaşımı bildiğiniz zaman burada bunu da yorumlayabilirsiniz. Örnek bir Laravel'de SQL injection işledik. Yine PDO parametre bağlamasını kullanarak burada da SQL injection'dan kurtulduk. Ve tekrardan söylüyorum, eğer bir SQL sorgusu yapacaksanız Query Builder ve ORM yapısını kullanmanızı öneriyorum. Bu dersimizde bu kadar. Diğer derslerde görüşürüz.